Nasılsınız?
Alın Metehan'ın forması yok.
İyisiniz. Nasılsınız? Sözümüzü tutalım. Evet. Bunlar da size. Bunlar da size. Tamam mı?
Kuzey ha?
Bunlar da size. Alın bakalım. İçinde ne var başka?
Al.
Al bakalım. Bu da senin. Gel, gel. Senin.
Giy istersen bundan oyna.
İçtim bunu. Kuzey yazıyor arkada. Al bakalım.
Kuzey yazıyor.
Yedirelim mi?
Burada kuzey yazıyor.
Yiyelim mi? Gelin bak. Evet. Kuzey sen benimle berabersin. Tamam mı?
Onlar neyle?
Nasıl?
Onlar neyle?
Pas ver. Pas ver, pas ver, pas ver, pas ver, pas ver. Göktuğ, Kuzey benden.
Tamam.
Tamam mı? Metehan, Göktuğ, Kuzey bizden. Siz de berabersiniz. Tamam mı?
Vur!
Başladı.
Vur!
Vur. Çak, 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 çak. Çak, çak, çak. 1-0.
Şimdi gör.
Tut. Evet. Metehan, Metehan pas ver Göktuğ. Al, al, al. Al, al, al. Gel, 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 gel Göktuğ. Al, al, gel, gel, gel. Gel, gel.
Pas! Pas!
Avaraj oldu, avaraj.
Vur. Aferin Göktuğ, gel.
Göktuğ rekora.
Pas!
Hadi Hasan Mert. Hadi Hasan Mert.
Metehan pas ver. Gel Kuzey, gel, gel Göktuğ. Kuzey gel. Göktuğ, Göktuğ vur. Vur. Çak.
Aslanım benim be.
Çak, çak. Su geliyor.
Metehan!
Su molası.
Annesi. Ama ben de attım. Ben de büyüğüm yani.
Evet sen de büyüksün.
Yedi lan.
Bekle orada, bekle. Gitme daha.
Sen böyle, Göktuğ öyle.
Kuzey kalede durma, sen gel.
Oo. Dur. At bakayım.
Göktuğ ne oldu?
Tamam.
Hani bana atacak.
Sonuç berabere. Efe. Vakit var. Gel, gel. Herkes tokalaşsın. Gel Metehan. Evet.
Ben de penaltıyla beraber.
Dediğim bana şöyle aldığın için.
Senin varlığın yeter. Ona göre kaptan bu.
Ama Fenerbahçe'yi unutma.
Unutmuyorum.
Hatırla, hatırla.
Hatırladım, sıkıntı yok.
Evet, Sayın Valim çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet, hadi bakalım.
Teşekkür ederiz.